Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse videoma geçelim. Sevilen oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten yine çok güzel, çok özel fotoları sizler için videomda bir arada toplayıp sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle çıkan en son haberlerden ilk siz haberdar olma şansını da kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.